Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA Online 4'ün 28. bölümüyle karşınızdayım. Bugün tekrardan aynı maçı yapacağız.
Hazırlıklar tamam. Hakemin işaretiyle maç başladı. Owen. Raheem Sterling. Gol gelebilir. Kaleci iyi bir
Helal.
Çüş be, ne çıkartıyor.
noktaya uzanıyor. Çok iyi yer tuttu. Top oyun alanının dışında. Korner. Üst direğin bir karış üzerinden top avuta gidiyor. Kafayla indirdi. Ronaldinho topa istediği yüksekliği kazandıramadı. Bu pas geçse tehlikeli olabilirdi. Fakat savunma izin vermiyor. Lucas Leiva. Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu.
Tamam bizde.
Pele.
Sen yine 4-1-5 mi oynuyorsun şu an?
Roberto Carlos.
Yo.
Ortasını da yaptı. Kaleci topu yumrukladı. Vuruşunu yaptı. Gol, maçın ilk
Aman koyayım alama.
Pele.
golü geliyor sayın seyirciler.
Kaleci çeliyor.
Attığım her gol bal anasını satayım.
Kaleci çeliyor. Ronaldinho'nun önünde kalıyor.
Gol böyle gerçekleşti. Tekrar izliyoruz.
Vuruyor, Pele'nin önünde kalıyor.
Hiçbir öyle bir şey olmadı mı?
Savunmada hata var biraz ama golü atan oyuncu da tam yerinde beklemiş.
Çelmedi. Ronaldinho Pele'ye pas attırdı Ronaldinho ile.
Gelen topu da kaleye yollamasını bildi. Gol perdesi açıldı.
Kaleci kimin önüne çeldi?
Skor 1-0.
Ronaldinho'ya çeldi. Ceza sahasının dışındaki adam. Tabi abi hiç o iş başımıza gelmiyor ya.
Ya hayır yani başıma gelmesi değil. Her golünün böyle bir şaibeli.
Diogo Jota. Kaleciden güzel bir kurtarış.
Sakın şaibeli gol atma o zaman abi.
Fabinho.
Başının etini yiyeceğim yoksa.
Marcelo. Neymar da Silva. Ortasını yaptı. Diogo Jota. İsabetli bir pas oldu. João Gomes. Rakibinden kurtuldu. Şut! Bu golle skora eşitlik geldi.
Yeter be. Ye ağzına sıçtım adamı.
<laughs>
Jeneriklik bir vuruş. Jeneriklik bir gol.
And the goal scorer for Liverpool in the 26th minute, number 9, Michael Owen.
İnanılmaz bir gol. Bu onun imza gollerinden biri. Beraberlik golü ve skor 1-1.
Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Neymar ortasını yapıyor. Bir şut denemesi.
Kendi adamıma çarp.
Sert bir müdahale.
Nasıl lan?
Hakem kartına başvurabilir. Hakem elini cebine götürdü ve sarı kart.
Direkt topa kaydım ben.
Artık maçın kalanında daha dikkatli oynaması lazım.
Kakıldı makıldı bir şey oldu. Ben topa kaymıştım ya.
Diogo Jota.
Yok böyle bir şey ya.
Şimdi ortasını yapabilir. Top kalecide kalıyor. Faul yapıyor. Gözler şimdi hakemde. Pozisyonu tekrar izliyoruz.
Hoca bir şey yok ya.
Yatarak müdahale sonucunda hakem faul vermiş. Biraz tehlikeli bir hareket.
<laughs> Gözüne de kayarken şaplak atmış bir tane.
Kayarak yapıyor müdahalesini. Pas koordinasyonu harika. Rakip topu zor görüyor. Lucas Leiva. Bir pas. Köşe vuruşunda iyi bir orta gelirse öne geçmek için gol fırsatını bulabilirler. Acaba orta yapacak mı? Kalenin çok uzağına giden bir top. Pele. Emmanuel Petit. Ronaldinho. Şakiri. Maldini. Dördüncü hakeme bakıyorum. Kayıp zamanı 3 dakika olarak işaret ediyor.
Vay arkadaş ya.
Michael Owen.
Ne pas hatasıdır ya.
Şakiri. Top boşta kaldı. Güzel hareket, iyi pas. Pozisyonu çok iyi sezdi. İlk 45 dakikanın
O da pas hatasıydı.
ve Anfield'da ikinci yarı başlıyor. Bala.
3 tane sarı kart dedik ama birini kırdık sonunda.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
Vur amını siktiğimi vur.
Top kalecide rahatça kontrol ediyor.
Sikeyim Ronaldinho'sunu ya. Aldırdım bunu bana.
Leiva. Raheem Sterling. İyi paslaşıyorlar. Rakip takım topu kesmekte zorlanıyor. Şutunu atıyor.
Hadi bunu da yeme de göreyim kaleci.
Takımını öne geçiren golü atıyor.
Sen dua et vuramadı oradan Ronaldinho.
Ve bir gol daha. Ağları bir kez daha havalandırıyor.
Langırt.
Ve skor 2-1 oluyor.
Benim stoperim sakatlandı, o kadar olacak.
İki oyuncu arasında paslaşmalar. Orta sahada bir top kaybı geliyor.
Biz de bir sürü kart yedik abi.
Fabinho.
Hayır, Ronaldo o yüzden o kadar öne. Ronaldinho o kadar rahat.
Michael Owen.
Stoper gitti orada.
Xherdan Shaqiri.
Ya olabilir. Gitti gitmedi.
Fabinho.
Atabilirdi yani.
Pas. Şutunu çekti. Kaleci adeta uçtu.
Tamam, bu kalecinin büyüsünü bozdum ben artık.
Topu geçirmiyor.
Bu kaleciyi yırtacağım geçeceğim.
Aynen.
Korner. Jota.
Langırt.
Top önce direğe, sonra ağlara.
Ah, düştü.
Top üst direğe vurdu ve içeri girdi.
Her direkt dışarı çıkacak diye bir şey yok.
Kaleci çaresiz.
Aklından geçen bu muydu bilmiyorum ancak yine de çok sağlam vurdu.
İçeri giren direkt de olur.
3-1 oldu. Tekrar santra yapılacak. Shaqiri. Hakem düdüğünü çaldı.
Ya o.
Owen. Ne bir hat-trick kaçtı bu pozisyonda. Neler söyleyeceksin?
Maç daha bitmedi Murat. Son düdüğü duyana kadar üçüncüyü de atabilir.
Helal.
Van Dijk.
Vay kuşum be.
Sterling. Vuruşunu yaptı. Jota golü attı.
Langırt. Öyle attı mı lamba gibi takacağım.
Kalecileri hiç de iyi bir maç geçirmiyor bugün.
Jota.
Eminim içinden şu son düdük çalsa da kendimi soyunma odasına atsam diyordur Murat. Bazı maçlar böyle olabiliyor. Vuruş iyi. E tabii biraz da şansın yardımı oldu. Kaleci için de zor bir toptu zaten. Üst direğin dibinden kaleye giren topa engel olamadı.
Ya nereye orta ya?
<laughs> Top dışarıda.
Top avuta gidiyor. Kaleci topu oyuna sokacak. Diogo Jota. Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi. Başa baş geçmesini beklediğimiz çok çekişmeli ve karşılıklı gollerin süratle ilerliyor. Şut! Harika bir kurtarış. Takım arkadaşlarına bakıyor. Kaleci rahatça topu alıyor.
Hadi be.
Lucas Leiva. Oyunu kanada doğru genişletiyor. Bir anda geçti rakibini.
Kaka ile geldik.
Önünde kimse yok.
Hiçbir şey olmaz ki.
Topu çizgiden çevirdi. Bir an gol oldu sandım.
Murat, ben de öyle sandım bir an ama savunmadan kaleye tam zamanında destek geldi.
Leiva. Şakiri. Bir orta. Orta geldi ancak sert bir müdahale.
Hoca.
Hakem kartına başvurabilir. Sarı kart çıkıyor.
Yani bu pozisyonda göstermeseydi kartı hakemin çok üstüne giderlerdi eminim.
Balak. İkinci yarının ve normal sürenin bitimine son 6 dakika. Neymar. Top kalecide kalıyor.
Ayakları gazmalaştı bunların hepsi kaleye orta açıyor ya.
Hakem serbest vuruş veriyor. Maçın sonlarına yaklaşıyoruz. Nebi sarı kart çıkıyor.
Evet, bence yerinde bir karar.
Ana Marcelo Neymar'dan uzun muymuş lan?
Jamie Carragher. Ronaldo. Manu Petit.
Ya ver arkadaş ya. Ekran takılıyor, pas atmıyor ya.
Şakiri. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden.
Yapma ya. O pas geçmeliydi.
Rodriguez.
Ulan 4 tane atmışsın. O pas geçmeliydi.
Hayır,
Maçı bitiren son düdük geldi.
o kadar kedi gibi yatırdıktan sonra.
Ya ama 3'e 1 12'ye 9.
Yeah.